Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım Temmuz ayında sizleri iş, aşk, kariyer, para, evlilik, sağlık gibi konularda neler bekliyor bir göz atalım. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, parlayacağınız ve hayatınıza iyi yönde kalıcı değişiklikler katacağınız bir aya başlıyorsunuz. Burcunuzda hareket eden güneş hem kendinizi hem ilişkilerinizi besleyeceğiniz bir zamanı başlatıyor. Kendinizle ilgili bazı kararlar alabilir, arkasında durabildiğiniz sürece bu kararlarında pişman olmayacağınız sonuçlar elde edeceksiniz. Eğer yalnızsanız aşk kapınızı çalabilir. Bir birlikteliğiniz varsa da bunu bir adım daha ileriye taşıyacak gelişmelere şahit olabilirsiniz sevgili ikizler. Yazışmalar, alacaklar, verecekler, ödemeler gibi konular Temmuz ayının tamamı boyunca sizi meşgul edecek sevgili ikizler. Özellikle borç gibi konular sizi biraz bunaltabilir. Bunları ortadan kaldırmak için atacağınız yeni adımlar size ilginç ve yaratıcı girişim fikirleri sunabilir. Eğer doğru zamanda doğru fikirlerle hareket ederseniz değil Temmuz'un 2021'in en şanslı burçlarından biri olabilirsiniz. Elbette çok çalışmak ve azmetmek de bununla beraber gerekiyor, öyle değil mi? Evet ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar 1 ile 15 Temmuz arasını bu süreci keyfinizi düşünerek işlerinize odaklanamama gibi geçireceğinizi söyleyebilirim. Duygusal hayatınızla yalnız olan ikizler 16 Temmuz'a kadar yakın çevrelerinden birisini duygusal olarak fark edip bu kişiyle duygusal bir gözle bakmaya başlayacak, bir aşkı filizlendirebilirler. Duygusal olarak bir gelişme yaşamayan, yalnız olan ikizler burçları da kendi kişisel gelişimleri için bir şeyler öğrenme, farklı zevkler edinme gibi kendilerinde yeni şeyler keşfedebilirler. Bu ay yapacağınız tasarruf Ağustos'ta iyi ki bu parayı harcamamışım dedirtecek. O yüzden bu Temmuz ayında fazla müsrif olmayın ve tasarruflu gidin mümkünse.
Haziran ayına kıyasla daha iyi bir aya giriyorsunuz sevgili yengeçler. Biliyorsunuz Haziran ayında Merkür Retrosu vardı. Ardından bir sizin burcunuzda gerçekleşen bir güneş tutulması vardı. Tutulmanın Neptün'den uyumsuz açı alıyor olması gibi bazı faktörler ayın enerjisini biraz aşağı çekti. O yüzden Temmuz göreceli olarak Haziran'a göre daha iyi görünüyor. Şimdi bakın, Güneş 22 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda olacak ve İkizlerin ikinci evinde gerçekleşiyor. İkinci evin konuları neydi? Yani para alanında. Yengeç evimizi ve ailemizi simgelediği için eviniz ve aile bireyleriniz için harcamalarınız olabilir bu ay. Aile içinde parasal konularla olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. 22 Temmuz'da Aslan Burcu'nda 3. evinize Güneş geliyor. Bu da iletişim alanında sizi etkileyecek. İnsan ilişkileriniz içinde paylaşımlarınız olsun, haberleşmeleriniz, görüşmeleriniz artıyor olacak. Kardeşler, yakın akrabalar, okul arkadaşları, işte komşuluk, günlük hayatınız içinde sık sık görüştüğünüz kişiler, evinizin yakınında olan yerler ve düzenli olarak gittiğiniz yerler bu evle ilgili, yani sizin üçüncü evinizle ilgili. Güneş buradan geçerken saymış olduğum kişilerle irtibatınız, konuşmalarınız artabilir. Yakın çevreniz içinde yeni gündemleriniz oluşabilir bundan dolayı. Ve yakınlarınızdan güzel haberler alabilirsiniz sevgili ikizler. Evinize yakın bir noktada, mahallenizde olsun, muhitinizde olsun bir yere gidip gelmeye başlayabilirsiniz. Bu size fayda sağlayacak bir hizmet olabilir. Bir kurs ortamı olabilir. Keyif alacağınız güzel bir şey başlayabilir. Üçüncü ev geçişleri çok renklidir sevgili ikizler. Pek çok teması var bu evin çünkü. Kurslar, eğitimler, seminerler, internet üzerinden yaptığımız şeyler. Bilginin paylaşıldığı platformlar, dijital işler hep üçüncü evin konularıdır. İkizler Burcu zaten çok yönlüdür. Kendi içinde de çok renklidir. Tabiatınızın enerjisini daha gönlünüzce yaşayabileceğiniz, pek çok şeyi aynı anda yapabileceğiniz, yeni şeyler öğrenmek için de güzel başlangıçlar yapabileceğiniz bir güneş transiti sizi bekliyor sevgili ikizler. Merkür bu ay pek hızlı. 3 farklı burçta transit yapacak. Haziran ayında retro sürecini yapmıştı. Şimdi artık ileriye gidiyor, ileri hareketine başladı. Merkür 11 Temmuz'a kadar İkizler Burcu'nda sizin birinci evinizde.
Retro döneminde düşündüğünüz, planladığınız hataları fark edip düzelttiğiniz, revize ettiğiniz, yeni kararlar aldığınız konularda artık harekete geçebilirsiniz sevgili ikizler. Beklettiğiniz konularda aksiyon alabilirsiniz. Almak istediğiniz eğitim varsa, seminerler varsa, katılmak istediğiniz geziler, turlar varsa hepsi sizi bekliyor. Merkür birinci evinizdeyken bunların hepsini gerçekleştirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Araçlar, arabalar, ehliyet konuları da yine İkizler Burcu'nun ve Merkür'le bağlantılı. Retroda ilerlememiş, sonuç vermemiş olan konularınız varsa şimdi hızlanabilir. Eğer bu tür gündemleriniz varsa bunlar için de destekleyici bir süreç sizin için. İkizler arkadaşlarım. Para alanınıza geliyor dedik ya, ikinci ev çalışarak elde ettiğiniz maddi olanakları, bireysel kazançlarınızı, harcamalarınızı, bütçenizi nasıl yönettiğinizi, birikimlerinizi, maddi güvence amaçlı yaptığınız bazı şeyleri, yatırımları anlatan bir evdir bu ikinci ev sevgili ikizler. Yengeç burcu ise ne dedik? Evimizi, ailemizi simgeliyor. Aileniz için, yaşam alanınız için, ileriye dönük, maddi güvence için yapabileceğiniz yeni şeyler oluşabilir. Şimdi adım atmasanız bile Merkür'le yeni fikirler gelebilir. Yeni niyetler doğabilir içinize. Eviniz için sigorta yaptırmak, aile bireyleri için sigorta başlatmak, birikim hesabı açmak gibi planlarınız varsa bunları bu dönem Merkür buradan geçerken gerçekleştirebilirsiniz. 28 Temmuz'da yeni bir Merkür transiti daha başlayacak. O da hangi burçta? Aslan burcunda olacak ve sizin 3. evinize geliyor. Merkür 3. evinizde. Bakalım. 3. evimizin konuları neydi? Yakınlarınız, sık sık görüştüğünüz kişiler, kardeşler, akrabalar, yukarıda saymıştım işte. Yakınınızda olan kişiler bu evle bağlantılı. Çevrenizde güzel planlar yapabilirsiniz bu transitte. Birlikte gezileriniz, tatilleriniz, eğlenceli aktiviteleriniz olabilir. Çünkü Aslan Burcu ne demek? Eğlence demek. Eğlenmek için yapılan şeyler, tatiller, kutlamalar, etkinlikler hep Aslan Burcu'yla ilgilidir sevgili ikizler. Canım arkadaşlarım, şimdi yakınlarınızdan hamilelik haberleri, bebek müjdeleri gelebilir ayrıca. Yakınlarınızın çocukları yeni güzel başlangıçlar yapabilirler. Aslan Burcu temaları arasında hamilelik, bebekler, çocuklar da var çünkü bu evin konularında.
Venüs, Aşk Burcu Venüs 22 Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda, yine 3. evinizde. Çok güzel Venüs transiti olacak bu. Çünkü Venüs için Aslan Burcu iyi bir yerleşim, doğasıyla çok uyumlu bir alan. Bol bol gezeceğiniz, eğleneceğiniz, yaşam enerjinizin yükseleceği, yakınlarınızla diyaloglarınızın, programlarınızın artacağı, daha çok iletişim kuracağınız, daha çok hayatın içinde olabileceğiniz keyifli bir dönem bu sevgili ikizler. Hadi iyisiniz. Aslan Burcu yetenekleri de anlatır. Venüs sanatın burcudur. Üçüncü ev ise sosyal medya ve internetle bağlantılı bir alan. Bu üçünü birleştirince tadından <laughs> yenmez misali bu transitin yeteneklerinizi paylaşmak, hünerlerinizi sosyal medya platformlarında göstermek isteyebilirsiniz. Sanatla bağınızı ve yapabildiklerinizi sunmak, donanımlarınızı parlatmak isteyebileceğiniz bir Venüs geçişi olduğunu da söyleyebilirim. Transit 22 Temmuz'da Başak Burcu'na 4. evinize geliyor Venüs. 4. evin konularına bakalım hemen. Yaşadığınız yer demektir. Eviniz, yuvanız demektir. Aile bireyleriniz, ailenizi ilgilendiren konular 4. evle alakalıdır sevgili ikizler. Başak Burcu temizlemeyi, düzenlemeyi, düzene koymayı, sadeleşmeyi, sadeleştirmeyi, gereksiz olanları çıkarmayı anlatan bir burç biliyorsunuz. Sağlık da Başak Burcu'nun temasıdır ayrıca. Venüs de 4. evinizde ilerlerken temizlemeyi, düzenlemeyi, düzene koymayı gibi Başak Burcu'nun da etkisiyle hayatınızda, yaşamınızda çok güzel değişiklikler, sizi aşağı çeken kırık bozuk şeylerden uzun süredir kurtulmak istiyorsunuz belki. Bunları kullanmadığınız şeyleri, size fayda getirmeyen şeyleri atın kurtulun. Fazlalıklardan özgürleşebileceğiniz bir transit olacak bu transit. Ev içinde bir efor söz konusu olabilir. Bir şeyleri yeniliyor olabilirsiniz. Tadilat halinde olabilirsiniz. Boya badana yapıyor olabilirsiniz. Büyük bir temizlik yapıyor da olabilirsiniz. Malum önümüzde Kurban Bayramı var. Evde bir hareketlilik var kısacası sevgili ikizler. Peki ay döngülerine bakarsak son olarak Yengeç Burcu'nda yeni ay var 10 Temmuz'da. Bu da sizin ikinci evinizde gerçekleşecek. İkinci ev konularını biraz önce yukarıda Bahsettim. Plüto'dan uyumsuz bir açısı var bu yeni ayın. Maalesef bir karşıtlığı var. Bunun yanında Neptün'de uyumlu bir açısı var. Para evinizde gerçekleştiği için maddi konularda güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz bir yeni ay etkisi alacaksınız. Yengeç burcu da ailemizi, aile içinde yardımlaşmaları simgeler. Yarın yuvanızı, ailenizi ilgilendiren maddi konularda size bir ferahlık getirecek olumlu gelişmeler yaşanabilir. Bazı mecburi değişimler, dönüşmesi gereken şeyler de olabilir. Bu da daha iyi bir yere çıkmasını sağlamak için olabilir bu tür değişimler. Bir gelir kaynağınız şekil değiştirebilir. Bir birikime, bir yatırımı, bir planınız için kullanmak isteyebilirsiniz. Sizin için maddi konular öne çıkıyor. O ne zaman? 10 Temmuz'da yeni ayla birlikte. Peki 24 Temmuz'da Kova burcunda bir dolunayımız var. Biliyorsunuz ben yeni ay ve dolunayları ayrı bir videoda daha detaylı olarak anlatıyorum. Burada özet geçeceğim sevgili ikizler. Yüksek öğrenim hayatınız varsa, çünkü dolunay, Kova burcunda olan dolunay 9. evinizde gerçekleşecek. Okulunuzda, arkadaşlarınızla, hocalarınızla ilgili yeni gündemleriniz olabilir. Tamamlanan akademik çalışmalar olabilir. Proje teslimleri, grup çalışmaları, sunumlar olabilir. Çünkü 9. evin temel temalarından biri akademidir, eğitimdir. Kova burcu takım faaliyetlerini, grup çalışmalarını anlatır. Dolunay ise tamamlanma döngüsüdür. Biliyorsunuz yeni ayda başlanan şeyler dolunayda tamamlanıyor, bitiriyorsunuz. İnsan ilişkileri içinde de gereğinden fazla değer verdiğiniz noktaları fark edebilir, kendinizi geri çekmek isteyebilirsiniz. Güzellik, şıklık, alışverişler, lüks tüketimler, gösterişli şeyler de Venüs burcuyla alakalı şeylerdir. Bu dolunayda Venüs Jüpiter'den çünkü karşıtlık alıyor. Bir büyüteç etkisi var. Jüpiter biliyorsunuz her şeyi büyütür. Abartılı davranışlar, abartılı harcamalar, gösteriş için yapılan şeyler, yarınınızı planlamadan yapılan alışverişler bu dolunayda evrenden yani sizin yanıtınızı alabilir. O yüzden daha dikkatli olmanızı öneriyorum. Bunlar yapılan şeyin doğru olmadığını gösterecek deneyimler olabilir. Evren, hayat, Allah, Tanrı, Yaradan adı sizin için neyse hep fazla olanı azaltmak, az olanı çoğaltmak ve bu yolla dengeyi kurmak, korumak ister. Hayatın temeli dengedir. Dengenin şaştığı yerden deneyim gelir sevgili ikizler. Temmuz ayı burç yorumlarını burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce eğer beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, olmazsanız da canınız sağ olsun, bir şey diyemem. Çok sevinirim, mutlu olurum.
Hoşça kalın. Tüm güzellikler sizinle olsun. Güzel bir Temmuz ayı geçirmenizi diliyorum. Allah'a emanet olun.